Tezkiye-i nefis için, yani nefsinizi temizlemek için işte geleceksiniz, tasavvufa gireceksiniz, el alacaksınız, ayak vereceksiniz, kafa uçuracaksınız diye uyduruyorlar da uyduruyorlar. Şimdi bana diyorlar bunlara niye böyle? Kardeşim aslı astarı olmayan şeyler, yani ayetleri kendi arzularına uydurdukları için canım sıkılıyor. Yoksa ne olacak? Yani <clears throat> şimdi nefsi arındırmanın Kur'an-ı Kerim'de emirleri var, yasakları var. Şu adamdan el alacaksın, şundan ayak alacaksın diye bir şey yok. Ha, bir öğretmen gerekir tabii. Bir örnek gerekir elbette. Ama bir kimsenin Allah'a vekil olması ya da Allah'a karşı sana vekil olması gerekmez. Öğretmenlik başkadır, o başka. Bazı insanları kutsallaştırmanın bir anlamı yok. Tasavvufta nefisler bir takım derecelere ayrılır. Mesela tarikata girmemiş adamın nefsine nefsi emmare derler. Yani kötülüğü emredip duran nefis. Kur'an-ı Kerim'de bu kimin nefsi olarak anlatılıyor? Hazreti Yusuf'un. Hazreti Yusuf'un nefsi. Ve mâ uberri'u nefsi innen nefse leemmâratun bissû illa mâ rahime rabbi. Yusuf Aleyhisselam hani o kadınla birlikte olma meselesi hapse girmesine de sebep olmuştu ya. Yusuf Aleyhisselam diyor ben kendimi bir kenara atmak istemiyorum. Yani ben şey değil. Benim nefsim bu işi arzu etmez diye bir olay yok. Nefis insana kötülüğü emreder durur. Yani o günahı her insanın nefsi ister. Zaten nefsi emmare olmasa, benim canım kötülükleri istemese ondan vazgeçmenin ne anlamı olur? E şimdi bunlar Yusuf Aleyhisselam gibi bir mümtaz bir peygamberi anlatan ayeti kerimeyi daha tarikata girmemiş kişinin nefsi diye anlatıyorlar. Ondan sonra ikinci sırada hangisi gelir? Nefsi levvame. Efendim yani yaptığı hatalarını anlayıp da kendisini şey yapan, ayıplayan kişinin nefsi. Bu da şey, İbrahim Aleyhisselam'ı anlatan bir ayet vardı. Hatırlıyor musunuz? Yani İbrahim Aleyhisselam'ın kendini sürekli böyle yaptığı hatalardan dolayı ayıpladığına dair.
Yok yok. Böyle bir ayet vardır. Mesela ah eder, evvah.
Fil-evvahun.
Le evvahun hal. Le evvahun halim. Ahvah eden. Evet, ahvah eden ve çok yumuşak huylu olan bir zattır. Ya da bizzat levvame kelimesinin geçtiği yer. Cenab-ı Hak Kıyamet Suresinin başında la uksimu bi yevmil kıyame ve la uksimu bin nefsil levvame. Nefsi levvameye yemin ederim diyor. Ne demek nefsi levvame? Yani insansınız, hata yaparsınız.
Tevbe 114'te İnne İbrahim'e leevvâhun halim.
Hı hı. İnne İbrahim leevvahun halim, Tevbe 114. İbrahim, hani bunu başka şekilde manalandıranlar çıkabilir ama hani çok ahvah eder, ah keşke şöyle olsaydı diye. Ama şimdi nefsi levvameye delil getirilen ayet Kıyamet Suresinin başındaki ayet. La uksimu biyevmil kıyame, kıyamet gününe yemin ederim ve la uksimu bin nefsil levvame, nefsi levvameye de yemin ederim diyor Allahü Teala. Yani bunun önemini belirtiyor. Yani suç, günah işleyebilirsiniz, insansınız. Eğri ağacın doğru gölgesi gölgesi olmaz. Sen insansan hatan olur, kusurun olur falan. Ama o hatayı, kusuru anlayıp da tevbe etmektir esas iyi olan, güzel olan. Ondan sonra ne diyorlar? Anlatıyorlar işte. Bir kere sıra sıra yükseliyorlar bunlar. Tarikata girdiler mi? Hı? Yok, o çok ileriki safa. Nefsi mülhime diyorlar. Ama mülheme olması lazım. Nefsi mülhime ilham veren nefis. Nefsi mülheme ilham alan nefis. İlham alıyor. Ne oluyor? Artık daha o kendine vahiy gelmeye başlıyor. O nefsi mülhemeye delil getirdikleri ayet de Şems suresindeki ayet. Yani bir önceki derste okuduğumuz her insanın yaptığı iyiliği, kötülüğü Cenab-ı Hakk'ın ona bildirmesi olayı. Bu her insanda olan bir şeydir. Yok diyor o işte belli kişilere. Ondan sonra efendim nefsi radiye, nefsi mardiye tamamı uydurma ama ayetler kullanılarak insanlar böyle derece derece yükselttiriliyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de efendim tezkiye yok mu? Var tabi. Günahlardan arındırılacaksın. Kur'an-ı Kerim yetmiyor mu kardeşim? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yetmiyor mu ki başka arayışlar içerisine giriliyor? Allah'la insanların arasına bir takım şeyler sokuluyor. Evet. Böylece dersimizi bitirdik. Yalnız